Ve gecenin kapanış mücadelesinde iki kardeş takım karşılaştı. 5-1'lik skorla İzmir Warriors ekibi galibiyete uzandı. Öncelikle Warriors takımından Batuhan'la başlayalım. Evet Batuhan hocam, galibiyeti nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi güzel bir galibiyetti. Daha fazla gol atabilirdik ama olmadı. Tabii 3 tane gol kaçırdım. Dile kolay. Kazmalık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Attığım tek golü de Tarık'a armağan ediyorum. Teşekkürler. Bizi bu noktaya kadar getirdi.
Hocam bu sözlerle performansından memnun değilsin galiba kendi adına olarak.
Evet. Bugün olmadı. <laughs> Teşekkürler.
Olsun, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, şu an Tarık hocamla birlikteyiz. Hocam sen neler söylemek istersin?
Çok mücadele ettik. Geçen senenin galibiyetini perçinledik. Bu çok mutluyuz. Takımla gurur duyuyorum. Bu galibiyeti bana şans dileyen herkese armağan ediyorum. Bir de tabii ki yalnız kalan fok balıklarına.
<laughs> Çok sağ ol hocam, teşekkür ederim. Evet Önder hocam, sen neler söylemek istersin?
Güzel maçtı. Arkadaşlarım bayağı mücadele ettiler. Karşı takım da çok iyiydi. Çok gol kaçırdık maçta. Ben de galibiyeti eşime armağan ediyorum.
Bir zahmet.
<laughs> Bir de köpeğim Paşa'ya. <laughs>
<laughs> Çok sağ olun hocam, çok teşekkür ederiz. Ve takımın golcü ismi Orçun'la birlikteyiz. Evet Orçun, sen neler söylemek istersin?
Çok uğraştım sakatlamak için ama başaramadım. Sonda yapıyordu.
Sakatlayamadılar.
<laughs> Sonda yapıyordu. Güzel maçtı.
Çok güzel goller attı.
Gurur duyuyoruz onunla, gurur.
Birlikte attık. Birlikte attık, takım oyunu.
Peki beyler, çok teşekkür ederiz. Bir dahaki maçlarınızda başarılar diyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.
Sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere.
Başarılar. Çok sağ olun.